Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 16 seviye belediye binasına geçtik ve burada yeni bir birliğimiz var. Bunu size nasıl saldıracağız onu size anlatacağım. Bu arada kanalıma abone olup videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Orman binicisi, bunu nasıl kullanıyoruz, nasıl kullanırsak daha şey olur. Gördüğünüz gibi duvarları yıkıp geçiyor. Biraz yavaşlar ama şu şekilde ben saldırı yapmıştım. Onların tekrarını size izleteyim. Şimdi şu şekilde bir hızlandıralım biraz. Gördüğünüz gibi bu şekilde birliklere yolluyorsunuz. Öfke, donma, şifa büyüsü kullanırsınız. İlk başta sadece orman binicisi kullandım ve kahramanlar var. Bu şekilde etkisi var. Şimdi bu sadece orman binicisiyle kullandığımız saldırı. Şimdi diğerini göstereyim size. Şimdi burada çırak koruyucu ve orman binicisi kullandım. Yine büyülerimiz aynı şekilde. Kaleye binici alıyorum. Siz başka bir şey de alabilirsiniz. Evet, bu birimin saldırı gücü iyi, dayanıklı. Görüyorsunuz. Yani 15 seviye belediye binaları aşağı yukarı artık sadece bunu kullanarak fullleyebilirsiniz. Şimdi 16 seviyede yeni savunmalar geldi. Orada nasıl olacak ve seviyeler yükseliyor onu bilmiyorum. Şu an bunlar da bu şekilde kullandığınızda 3 yıldız alabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Kolay gelsin.